Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. A B D'den Türkiye'ye S dört yüz tuzağı bir taşla iki kuş vuracaklar değerli izleyenler. Daha önce iki yıl İzmir'de görev yapan ve ordudan iki bin on sekizde emekli olan A B D'nin eski Avrupa Kuvvetleri Komutanı General Ben Hodges, İngiliz yayın organı B B C'ye Türkiye ile ilgili açıklamalarda bulundu. Açıklamalarında Türkiye'ye şaşkına çeviren bir teklifte bulundu. Bildiğimiz kadarıyla S dört yüzler kutularında bekliyor. Türkiye attığı bu adımdan geri dönebilir. O sistemleri Ukrayna'ya verebilir örneğin ve F otuz beş programına geri dönebilir. O zaman bugünkünden çok farklı bir konumda olur ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bu teklifle Türkiye'nin olumlu cevap vermesi durumunda Türkiye almak için yıllarca çaba sarf ettiği ve birçok ülkeye karşı dik duruş sergilediği konumdan geri adım atmış olacak. Rusya'nın savaş halinde olduğu Ukrayna'ya bu füzelerin verilmesi Türkiye ile Rusya'yı doğrudan karşı karşıya getirecek. Bunun sonucu olarak Rusya, Türkiye'nin Suriye'de teröre karşı yaptığı harekatlara taş koyabilir, belki de Avrupa'ya uyguladığı doğal gaz ambargosuna Türkiye'yi de etkileyebilir. Öte yandan A B D'li Hodges'un bu teklifinin bir de Yunanistan ayağı bulunuyor. S dört yüzlerin Ukrayna'ya verilmesi durumunda Türkiye hava sahası korumaya büyük bir güç kaybetmiş olacak. Halihazırda Yunanistan'la Ege ve Doğu Akdeniz'de yaşadığımız gerginliklerde düşünülürse bu durum Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı bölgede daha aktif bir rol üstlenmesine neden olabilir. Değişen bu denklemler sonucunda Türkiye'nin mavi vatandaki kazanım ve söz hakları da Avrupalı ve A B D'liler tarafından tekrar sorgulanmaya başlayabilir. Böylece A B D bu hamlesiyle hem uzun yıllardır Türkiye ile Rusya arasında devam eden dostluk ilişkilerine darbe vurmuş, hem de Türkiye'yi Avrupalı ortağı Yunanistan'a karşı güçsüzleştirmiş olur. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.